Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bambaşka bir seriyle başlıyoruz arkadaşlar. Bugün G T A San Andreas The Definitive, Definitive Edition'ın yeni ve ilk bölümü başlıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ben daha öncesinde ee, bunun ee, topluluk kısmında, YouTube kanalımın topluluk kısmında zaten paylaşmıştım. Gönüllüler ee, tarafından paylaşmıştım. Demiştim ki G T A San Andreas The Definitive Edition versiyonuna başlayacağız demiştim ve sözümü tutuyorum arkadaşlar ve G T A San Andreas'a başlıyoruz. Umarım güzel bir seri olur. Hadi bakalım, startla e, bölümümüze başlayalım. Şöyle de bir fotoğraf alalım. Alamadım, neyse. Evet, bin dokuz yüz doksan iki sizleri nostaljiye götürüyorum arkadaşlar.
After five years on the East Coast, it was time to go home. What's up?
Carl is sweet.
What's up, Sweet? What you want?
It's mama. She's dead, bro.
Passenger, show us your hands. Stop. Get down on your knees.
Ulan Los Santos polisi.
Now down on your stomach.
There you go. I'll take that, Hernandez.
Hey, that's my paper, man. That's money.
This is drug money.
My money, man.
Hey, don't worry about it. I'll fill it out later.
Ah.
Welcome home, Carl. Glad to be back. You haven't forgotten about us, have you, boy?
Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long.
Get in the car.
Ease up, man. Damn.
Watch your head.
Bitirdim sizi oğlum.
Oh, my bad.
Bak ya.
Get out of here, you greaseball bastard!
Kafamı çarptırdı.
Stupid Mexican.
İnek.
Oh, hey, sorry.
My bag. Hey, man, my bag.
Neyse, buralara geçelim. Hadi bakalım. He, şimdi oldu. Evet, şimdi bisiklete binelim. Bu arada arkadaşlar D T Edition'ın versiyonu görüyorsunuz. Şimdi motorumuza, motora bisiklet diyen ben.
Hoppa.
How you get so fly, huh?
Evet, bundan sonra arkadaşlar her cumartesi günleri, her cumartesi günleri ee, G T A San Andreas videoları gelecek. Haberiniz olsun. Evet, şimdi C J'in mekanına
Grove Street. Home. At least it was before I fucked everything up.
girişimizi yaptık. Şunu abi şöyle koyalım. Evet, hadi bakalım. Big Smoke görevimizin ismi.
Stop it! What are you doing? Carl, Brian, stop it!
Quit it. Moms are here.
Evet, rüya görüyor bizimki. Daha doğrusu hayal görüyor. G T A San Andreas D Definitive Edition versiyondayız. Grafikler baya güzel.
You picked the wrong house, fool!
Hey, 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 Big Smoke! It's me, Carl. Chill, chill.
C J. Oh, my dog, what's up? <laughs> Hey, baby, you okay, man?
Nah, man. It's my mom's, homie.
Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'm gonna find out who killed your moms. The streets is cold, dog. Like it says in the book, we are blessed and cursed.
What fucking book?
Same things make us laugh, make us cry. But right now, we gotta take care of our business. Go see your brother at the cemetery. Come on, let's bounce.
Evet, hadi bakalım buraları geçelim.
You wanna drive?
Yeah, that's cool. Nice car, Smoke.
You know me. It's not cut. Keep the value in it. Keep it real.
Geç buraları abi. Buraları zaten biliyoruz. Evet, checkpoint save diyor. Checkpoint save. Aha.
Ballers, drive by, incoming.
Oh, my, my, my car!
Ulan arabadan ne istediniz?
We gotta get back to the hood, man. It's too crazy around here. Grab a bike and pedal. Either you ain't forgotten that. Follow my lead.
Damn drug addict.
Takes you back some, huh, C J? Yeah.
Things has changed around here.
Aha Ballas.
C J, watch your back round here, man.
How I get so bad?
Adamı geldi.
I thought this was family's turf.
Şimdi bekle abi.
Yeah, it's Temple Drive family. We don't roll with them no more.
Hop. Şimdi nereden? Şuradan. <laughs> Ne oldu lan Ballas? He? Ballas mı? Da Allah kahretmesin. Oha. Mi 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 bin.
Move it, C J. Shit, a Ballas car's onto us.
Geldim geldim geldim.
Split up.
Keep up, motherfucker. You just a liability, C J. Why you bother coming back?
Nereden? Şuradan.
Straight back into the game, right, dog?
Ha ben biliyorum.
Ignore me.
Hiç sıkıntı yok. Ben buraları biliyorum abi.
Was it this bad before you left?
Move it, C J. You embarrassing us, nigga.
East Coast got you all thinned out, home.
Lan oğlum. Yolumu şaşırttınız. Allah cezanızı vermesin sizin.
Go already!
Şimdi nereden?
Major label gone.
Come on, C J. You can't keep up with the fat man.
Ya ulan. Senin yapacağın işe ne diyeyim? Abi düşe düşe bir hal olduk ya.
Come on, man. You gotta keep up.
What's the matter, fool?
I know I'm looking.
You tired?
Güzel.
I got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga.
So when you leaving, Carl?
I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up.
Well, the last thing we need is your help.
Ah, man, I won't let you down. I swear.
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some?
I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later.
Hey, yo, just drop in. We all hanging out.
Yeah, and get yourself some colors, fool. And a haircut. It's embarrassing to be seen with you.
Evet, şimdilik tamam. Bu arkadaşlar kusura bakmayın, telefona bakıp durdum. Hmm. Evet, tamam. Güzel. Evet, ilk görevimizi başarıyla gerçekleştirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi hemen oyunumuzu bir kaydedelim, sonra videomuzu bitirelim. Tamam, to save the game, pick up the diskette icon altı saat. altı saatte kayıt edebiliyormuşuz. Tamam. Şimdi hemen abi şöyle şunun üstüne kaydet. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Ee, gerçekten G T A San Andreas Definitive Edition gerçekten güzel bir oyun. Ee, bu arada hemen haritayı göstereyim videomuzu bitirmeden önce. Görmüş olduğunuz gibi baya bir büyük bir haritamız var. Ee, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videonun devamını istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı ve arkadaşlar kanalıma abone olup e, bildirimleri tutmayın. Kendinize iyi bakın ve gelecek videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.